Böbrek meridyeninden bahsedelim biraz. Başlangıç noktası ayak tabanındaki büyük ve küçük parmakların arasından başlar. Ayak ve bileğin iç kısmından yukarıya, bacağın iç tarafına, karına ve göğüse ulaşarak köprücük kemiğinde son bulur. 27 noktası vardır. Elementi sudur. Yin enerjiye sahiptir. Çi yaşam enerjisinin depolandığı yerdir. Mesane meridyeninden bahsederken Çi'nin yani prana'nın yani yaşam enerjisinin kaynağıdır demiştik. Şimdi burası da depolandığı yerdir. Yaşam enerjisi aslında su elementinin işidir. Yaşam enerjisi, çi, prana. Dolayısıyla su elementinin meridyenleri olan mesane meridyeni ve böbrek meridyeni de çi ile fazlasıyla meşgul. Tabii ki diğerleri de öyle ama mesane meridyeni kaynağı, böbrek meridyeni de depolandığı yerdir diyecek kadar bu enerjinin ilişkilendiği, güçlü ilişkilendiği bir yer su elementi. Bu enerji vücuda hayati, yaşamsal faaliyetler ve canlılıklar sunar. Her iki böbrek salgısıyla birlikte kas ve bağ dokusundan sorumludur. Kontrol eder, ilik yapımına yardımcı olur, bedendeki toksinleri temizler, böbrek üstü bezleri dolaşım üzerinde etki sahibidir. Hem erkek hem kadında üreme sistemini, prostat, rahim, yumurtalıklar bu bölgenin, bu meridyenlerin kontrolü altındadır. Böbrek de bunlardan birisidir. Bu meridyenin dengede olduğu kişiler görevini tamamlamak için gerekli duygusal enerjiye ve motivasyona sahiptir. Rahatlıkla bir sıkıntı yaşamadan sorumluluklarını yerine getirir, hayatlarına devam ederler. Elementin özelliklerinden birisidir bu. Aynı zamanda sorumlulukların, hayatın devam ettirilmesiyle ilgili faaliyetler. Sakin, dengeli ve güçlüdür. Azimli, enerji doludur. Böbreklerin negatif duygusu korkudur. Tek başına yalnızlık duygusu böbrek meridyenini dengesizleştirebilir. Geleneksel Çin tıbbına göre kulaklar böbreklere giriş yoludur. Ve kronik kulak sorunlarını böbrek meridyeninin her dengesizliğinde kulakla ilgili her sıkıntıyı bekleyebiliriz. Doğu tıbbı omuriliği ve beyni kemik iliği formunda değerlendirir.
Omurilikle ilgili, beyinle ilgili her türden sorunun kemik iliğiyle ilişkisi vardır. Kemik iliğinin üretimi de böbrek meridyeninin sorumluluğu altındadır. Böbreğin esas fonksiyonu tuz ve su dengesini sağlamaktır. Daha doğrusu vücuttaki sıvının tuz dengesini sağlamaktır. Genetik bilginin, atalarımızdan gelen genetik bilginin işlenmesi de bu meridyenin görevi içerisindedir. Hatta Çin tıbbına göre sağ böbrekteki sıkıntı anne ile ilgili, sol böbrekteki sıkıntı baba ile ilgilidir derler. Ya da sağ böbrekteki sıkıntı anne korkusu, sol böbrekteki sıkıntı baba korkusudur diye de yorumlanabilir bazen. Baskın ve korkulan ebeveynlerin olduğu evlerde çocukların gece altını ıslatması böbrek elementinin dengesizleşmesiyle ilişkilidir diye de bir yorum daha yapılır. İç ve dış dünyayı da anlatır bu bize. Sağ böbrek yani anne aynı zamanda kişinin sosyal maskesi ve dış dünyayla ilişkisidir derler. İnsan annesi onunla nasıl konuşuyorsa dış dünyayla öyle konuşur derler. Bir kendi davranışlarınıza göz atın. Bakalım öyle mi? Baba geleneksel Çin tıbbında iç dünyayı temsil eder. Saçlar ve vücut kıllarıyla böbrek meridyeninin çok ilgisi vardır. Tüylerin aşırı tüylenme ya da tüylerin çıkmaması, saç, sakal dökülmesini doğrudan burayla ilişkilendirebiliriz. Organizmanın korunması, büyüme, gelişme, cinsellik, sıvı atımı, dışkılama kontrolü burayla alakalıdır yine. Kemikteki kalsiyum, vücuttaki kalsiyum miktarı, beynin fonksiyonları, her türlü fonksiyonu beynin, yani irade, kararlılık gibi. Cinsel istekten bahsettik. Bunlar meridyenin kontrolü altında. Bu meridyenin dengesizliği halinde kişi beklenti ve korku içerisinde yaşar. İnsanlarla duygusal yakınlık kuramaz. Hep reddedilmekten korkar ve ilişkilerinde mesafe koyar. Kişi kendi yetersizliğini itiraf edemez. En önemli dengesizliğinin en önemli özelliklerinden birisi budur. Beklenti içerisinde korku dolu yaşar, kendisiyle yüzleşemez, yetersizliğini itiraf edemez. Kendi amaçları için çaba sarf etmeden herkesi, her şeyi kendisi için kullanabilecek, manipüle edebilecek stratejiler geliştirir. Kendi üstün özelliklerini fark edemeyen, yeteneklerini hayata geçiremeyen kişilerde meridyen enerjisi düşük kalır. Üstünlük kompleksi çok yaşar. Şüphecidir, paranoyalar vardır, inatçı, dik kafalı, bazen suratsız ve uyumsuz olabilir.
Duygularıyla bağlantı kurarak kendini dürüstçe ifade edebildiği bir alanı kendisine oluşturamadığında hepten dengesizliği artar ve sistem tıkanmaya doğru gider. Sindirim sistemini, kanın akışını, mesane ve böbrekleri etkiler. Dengesiz bir böbrek meridyeni bacaklarda rahatsızlık, bacaklarda terleme, zayıflık, uyuşukluk, bacaklarda yanma, idrar tutamama, idrara geç çıkma, kulak çınlamaları, meridyen boyunca ortaya çıkan ağrılar, ayrıca mide sorunları, mide bulantısı, hazımsızlık, ayrıca hafıza kaybı, sağlıksız karar verme halleri, halsizlik, kuru cilt, göz altında siyah lekeler, korku ve melankoli halinde yaşama ya da cesaretsiz, güvensizlik, isteksizlik, panik atak, fobiler, omurga rahatsızlıkları, kemik rahatsızlıkları, romatizma, artroz, böbrek taşları, böbreğin kendi sağlık sorunları gibi, böbrek yetmezliği, böbrekte taş gibi bu meridyen boyunca yer alan noktaların bulunduğu bölgelerle ilişkilendirebileceğimiz her türlü rahatsızlık meridyenin dengesizliği hallerinde düşüklüğü ya da fazlalığı olarak kendisini gösterebilir.